Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız.
Kızgın öğretmen oynuyoruz. Kardan adam yapıyoruz.
Hadi merhaba abicim.
Kardan adam yapıyoruz.
Siz ben çok sinirli.
Kardan adamımız kafası yok.
Sesleri olmayan kardan adam bir de arkadaşlar.
Yapacağız işte onu.
Kafası olmayan mesela.
Yapacağız yapacağız.
He, anladım.
Bu ne? Ha bak kafasını yapacağımız.
Top.
Kafasını yapacağım.
Ben de diyorum top.
Hop zıpla.
Zıpla.
<laughs> Camı kapattım. Topu attım.
<laughs>
Burada. Al.
Ayağa bastı mı? O da ayak var. Hadi.
Kürek var. Kürek alalım.
Keşke ne yapacağız? Sana adamı mı bozacağız?
Yok koymuşlardır ki bir şey var.
Anladım.
Anladım. Ha kızgın öğretmen.
Merhaba. Hey. Hoyo. Merhaba. <laughs>
Allah Allah neredeyim acaba?
Çatının üstündeyiz. Savanın çatısında ama bak.
O şimdi kafasına.
<laughs>
Ya kafasına düşmedi.
Kesin ben sana öyle yapacağız değil mi abi? Öyle sesler çıkarıyor ya adam.
<laughs> Şimdi ne bulmamız gerekiyor?
Anam ben göz.
Havuç.
Yani zeytinden löz.
Dur burada kömür var mıdır?
Zeytinden löz.
Kömür kömür.
He ben de diyorum zeytinden löz.
Zeytin de olabilir zaten.
Evet zeytin ama evinde zeytin yok. Hiçbir şey yemiyor yazık.
Hiçbir şey gelmiyor yazık. Beyaz boya diyor. Ben de ona... Aa doğru. Siyah.
Bundan sonra
Kardan adamın kafası siyah.
yarın hırsızlar videosu çekeceğiz bu arada.
Evet. Kızgın öğretmenin kuzenleri hırsızları değil.
Hırsızları. <laughs>
Kızgın öğretmenin hırsızları. Kızgın öğretmen özel hırsız tutmuş.
Evet. Yeni özel hırsız tutmuş.
Bu ne?
Yani gel burada bir neydi?
Geliyor. Askeri rapor.
Ne diyor sen? <laughs>
Mavi boya nerede ya?
Enerji içeceğini niye almadın?
Arkadaşlar reklam izleyerek aldık.
Ama videoyu o sırada durdu.
Aa!
Aa, no. Havuç.
Ha kürek. O yüzden aldık.
Hey.
Anladım.
Anladım.
<laughs>
Şimdi anladım.
At buraya. Biraz havuç gitti.
Kendi adamı yeni al oradan topla.
Havuç nerede? Tamam orada.
Havuç orada.
Havuç top orada.
Havuç orada.
Şimdi topu koy oraya.
Buraya.
Hop.
Anlamasın. Niye boyuyorsun kardan adamın içine?
Bu ya kafası niye siyah olsun kardan adamın?
Niye koymadın onu üstüne?
Aa bak buradaymış.
O üstüne niye koymadın peki?
Anlar anlar hemen. En son yapacağız. Buralara bakalım, zeytin var mı? Burada bir şey var. Maşa. Zeytini mi alacağız?
Masaya çocuğu.
<laughs> Eskiden diyordum koca maşayla ye. <laughs>
<laughs>
Ha, dur şurada.
Arkadaşlar bütün videolarımızda benim bayılma sırasım var.
Bak kömür alacakmışız. Bayılarak gülüyor bütün videolarda.
Evet, yere bayılıyor böyle duruyoruz.
Bak bunu buldum.
Bütün videolarda durmazsam olmaz valla.
Ne diyor aşağıda? Topla ilgili bir şey diyor. Topu al.
O top değil. Sarı adamın gözü.
Aa dur. Şapka da almamız gerek sanırım.
Bak sarı adamın gözü. Masayla çocuğu.
Aa top aşağıya gitti.
Çocuğuyla masayı.
Top bak şurada. Tam avucun altında.
Arkadaşlar eskiden böyle diyordum. Masayla çocuğu, çocuğuyla masa.
Koca maşayla ayı.
<laughs> Dom bili dom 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 bili dom dom dom. Dom bili dom dom.
Şimdi atkı bere gibi bir şey bulmamız lazım.
Dom bili dom dom. Hızlı koşma şeyini alsana ayakta.
Hayır, o nereye gitmemiz gerektiğini gösteriyor. Yeni gelmiş sanırım.
He. Dada.
Bu arada kızgın öğretmen takıldı.
İyi ki katıldın. Çok teşekkür ederim.
Şimdi o odaya gidemeyeceğiz ama belki o odadadır.
Bak.
Oradaymış.
Dediğimiz gerçek oldu.
Şapkaymış işte. Şapka almamız lazım.
Dediğimiz gerçek oldu. <laughs> Dediğimiz gerçek oldu.
Bu odada falan şapka var mıdır ki?
Arkadaşlar dediğimiz gerçek oldu. Bir şeyler yapıyor. Biz söyleyelim. Sonra dediğimiz gerçek oluyor. <laughs>
Şapka nerede ki? Sence?
Şapka da şapka, şapka, şapka.
Şapka nerede? Şapka şarkısı söyle demedik.
Bilmiyor.
Şapka nerede dedik.
Şapka da şapka, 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 kafanda şapka, şapka da şapka, şapka.
Oh be, bahçede takıldı.
Bu ne?
Gelmiyormuş.
Dombe de dombe dombe de.
<laughs> Hangi odada acaba?
Dombe de dombe.
Gömmede gömme.
Dombe de dombe şarkısı. Yeni uydurduk. Şarkısı. Siz de abisi ablası söyleyin. Dombe de dombe dombe de. Ay.
Arkadaşlar bence reklamla izleyelim ya.
Bence de.
Dur şu odaya bakalım, burada yoksa.
Arkadaşlar sizi durduracağız.
Bizi durduracak.
<laughs> Melek. Melek bazen. Melek mi?
Melek şapka. Şapka ağacı.
Arkadaşlar size istiyorsanız şapka ağacı varsa bize söyleyin bakın. Abi.
Arkadaşlar şapkayı da reklamla aldık.
Arkadaşlar sizi unuttuk bak.
Bir dakika, top nerede?
Topla top. Topla top. Her videoda şarkı uyduruyorum.
Bu videoda kaçıncı uydurman?
İki.
Top yok.
Bu videoda sezonu.
<laughs>
Dört.
Kaç?
Dört.
4 şarkı mı uydurdun?
Evet.
Bir tane buğda araba uydurmuşsun.
Gidiyorum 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 gidiyorum. Gidiyorum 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 gidiyorum. O şeydeydi ya. Evet. Kafanız büyüme oyununda bir şey vardı.
Hı.
Araba dit dit araba araba dit dit araba.
Tamam da kafasını yapacağımız siyah topu kaybettik.
Dönme dedim be.
Siyah.
Arkadaşlar havuç elmenin canını çekti. <laughs> Havuç elmenin canını çekti. Yani elmen havucun canını çekti.
Ne diyorsun ya?
Ne dediğimi bilmiyorum ama söylüyorum işte.
Sence top nereye gitti? Arkadaşlar yeniden başladık. Şimdi mutfağa gidip maşayı almamız gerekiyor.
Arkadaşlar bizi yakaladı.
Yakalamadı.
<laughs>
<laughs> Bizi yakaladı. Lan nasıl söyledim? Bizi yakaladı.
Arkadaşlar bizi yakaladı.
Yine patlıyor. Şimdi çabuk şu kömürü alalım. Alalım. İçeri girdi, içeri giriyor.
Arkadaşlar bizi yakaladı.
Aferin.
Bizi yakalamadı, biz onu yakaladık.
Evet. <laughs> Biz onu nasıl yakalayacağız? Şimdi diyelim onun üstüne koştuk, ne yaptı?
O bizi yakaladı. <laughs> Arkadaşlar biz birlikte canlı kendimiz kesin öğretmen oynuyoruz. Ben kesin öğretmen oluyorum.
Evet.
Beni sevmemesi için de oyun bu. Değil mi abi?
Aa, şapkayı unuttuk.
Aa, şapka yok. Reklam mı?
Dur şurada.
Abi ben sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim. Sessiz.
Arkadaşlar şimdi başladık oyuna. Buradan çıkalım. Kardan adamımızı yapmaya başladık.
Ben su içmeye gidiyorum.
Bir dakika, şu video bitsin. Rüya bek. Şu video bitsin. Şunu izle izle.
Yani çocuklar gösteriyor.
Evet.
Adamımız da harika oldu bu.
Hı, kaçalım. Bak Rüya, şuna bak.
Yakalamayacağız.
Güneş. Yaz gelmiş. Hiç havada bulut görebiliyor musun? Buradaki karlar erimiş.
Ama
Aa bak.
yasal ama yasal. Ama hala kardan adamıyla birlikte duruyor.
Kardan adamı bozmaya çalışmış ama yerde bırakmış kaçmış. Yumruk atacak sanırım.
Evet ama eli acıyacak.
<laughs> Acıyacak. Başladı. Koşuya bak bak omuzlar.
Çok sinirli. Size vuran özden bunu yarın evine düşmeyin. Bakın gösterin çok sinirli.
Boks eldiveni de varmış. Boks eldiveni taktı, boks eldiveni takmadığı eliyle vuruyor. Aferin.
Aferin sana bakın.
<laughs>
Cadı burnu.
Evet arkadaşlar.
Cadı burnu.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.